Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şampuanımı aldım. Çok güzel bir şampuan. Bakın arkadaşlar. Hemen içerisine sıvı sabun katıyorum. Sanki cıvıttı arkadaşlar. Şampuanken daha koyuydu. <laughs> Kıvamlıydı. İçerisine Agu Baby bebek şampuanı katalım. Hazır yanımızdayken. Evet arkadaşlar, şimdi bu karışımımızı da buzdolabının altına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, on dakika buzdolabının altında beklettim karışımımızı. Bakın. Buzlukta da değil arkadaşlar. Ele yapışkan bir e, kıvamı var ama gördüğünüz gibi bayağı koyulaştı arkadaşlar. İkinci testime geçiyorum. Bugün katı sabundan, kalıp sabundan yani slime testi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi içerisine çok az miktarda su katıyorum. Ve suyun içerisinde çözülmesini sağlayalım arkadaşlar. İyice köpürttük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçerisine birazcık da sıvı sabun koyacağım arkadaşlar.
Onu da güzelce köpürtelim, köpürtelim. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir köpük oldu arkadaşlar. Tıpkı krem şanti gibi desem ya da tıraş köpüğü gibi çok güzel bir, iyice köpürttük. İçerisine Agu Baby bebek şampuanı kullanacağım. Bakalım testimiz nereye doğru gidiyor arkadaşlar. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. <laughs> Arkadaşlar baya baya köpük ama katılaştı. Kendini toparladı. Bakın arkadaşlar. İçine bir de Arap sabunu katsam mı? Yok, Arap sabunu değil de tıraş köpüğü katsam ne olur? Ama şu an yani hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi hiç beklemeye de gerek kalmadı. Çok güzel pofuduk bir hal aldı arkadaşlar. Şimdi içerisine bir de tıraş köpüğü koyacağım. Bugün elimde ne varsa hepsini bu testin içerisine koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Tıraş köpüğünü de koydum. O kadar güzel bir kıvam oldu ki arkadaşlar. Tıraş köpüğünü katmasak bile çok çok güzel. Tabi biraz beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha Agu Baby'den katalım. Gerçekten çok güzel pofuduk bir hal oldu arkadaşlar.
Şimdi biraz kendini toparlaması için buzdolabına kaldırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dakika buzdolabında beklettim. Şöyle göstermek istiyorum. O kadar pofuduk oldu ki. Tutkalsız, boraksız. Tamam, tıraş köpüğünü benziyor ama gerçekten çok güzel. Sadece on dakika buzdolabının altında beklettim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok çok güzel oldu. Ve ben bu karışımı sadece on dakikalık yaptım. Ee, ve bu videoyu yarın yayınlayacağım için yarına kadar da ağzı kapaklı bir şekilde bekletmek istiyorum. Bakalım videoyu yayınlamadan tekrar bir kontrol edeceğim arkadaşlar nasıl olacak. <laughs> Ama gerçekten çok pofuduk bir şey oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar, söylemiştim bir gece buzdolabında bekleteceğim diye karışımımızı. Gördüğünüz gibi bildiğimiz tıraş köpüğü oldu arkadaşlar.